Ee, Aselsan üzerinden gidelim isteyeceğim. Niye Aselsan? Hemen şeyin ardına, e, Borsa İstanbul'un altına. Çünkü BIST yüz endeksini e, uzunca bir süredir Aselsan taşıyor.
Tabii.
Ve az önce senin dediğin o böyle sıkışmış arada e, para kazanmak mümkün e, mü diye sorduğun yerde öyle tatlı çalışıyor ki Aselsan'ın grafiği.
Abi çalışıyor ya.
E, dolayısıyla bence hani BIST'i böyle genel itibariyle anlattın ya, bir hissede birinin elinde varsa ne yapmalı? E, elinde yoksa nerede almalı? Nerede bunu riske girer? Nerede işte e, karı koy cebine, e, bir kenara çekil e, tadı verir kısmını çok iyi anlatan bir e, grafik olduğunu düşünüyorum.
Harikasın.
Uzuncadır takip ediyorum ben de.
Bravo.
E, ve o fiyat hareketlerini de çok tatlı gösteriyor.
Evet. Mine, Aselsan'da e, nereden almalı sorusuna otuz dört günlük ve elli beş günlük hareketli ortalamalar diyor ki bana yaklaştıkça alan hep kazandı diyor.
Hı hı. Hop hop hop.
Yatay yukarı, düzeltme yukarı, yatay yukarı.
Hı hı.
E o zaman bak bunun tahta yapıcısı kimse, adam diyor ki ben otuz dört ile elli beş günlük hareketli ortalamaların üstünde bir trend oluşturdum diyor.
Şimdi yatay geldi. <laughs> Bu hareketi seviyor. Hı hı.
Ve bu trendi diyor, bak çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Şimdi destekleri otuz dört elli beşte bulduk mu? Bak her Fibonacci kanalına gelince de diyor ki yoruldum diyor, biraz dinleneceğim diyor. Bak, bak burası bir Fibonacci çizgisi.
Bir soluklanayım diyor.
Gördün mü?
Hı hı.
Birinci soluklanma. Sonra burada bir yatay, şu iki Fibonacci kanalının arasında soluklanma.
Hı hı.
Görüyor musun? Sonra bak nereye geliyor? Bunun üstündeki Fibo çizgisi neresi? Burası. Bak şimdi oraya gelmiş. Burası da ikinci durak. Hani tren gidiyor ya, her bir durakta duruyor, biraz dinleniyor, yolcu alıyor, indiriyor, bir affedersiniz tuvalet molası falan diyor.
Hı hı. Yolcuyu alıyor.
Hani bir çay molası diyor falan filan. Bu hikaye o.
Evet.
Bak bir de burada duruyor. İki, o zaman burada ne var? Bir üst Fibonacci hedefi belli.
iki yüz elli birde.
Ha şimdi bak. Bir üst Fibonacci iki yüz elli bir.
Kaç orası? iki yüz elli bir mi?
Ama bak bizim teknik analizi okurken yatırımcıların yaptığı en önemli hatalardan bir tanesi grafiğin bozulma ihtimalini risk yönetimi yapamıyorlar.
Hiç düşünmüyorum.
Tamam mı? Bu anlamda iki yüz nokta seksen, yüz doksan bir otuz, otuz dört ve elli beş günlük trendi üstünde taşıyan hareketli ortalamalar.
Hareketli ortalamalar.
O zaman biz Aselsan'ı bu seviyelerin üstünde kaldıkça buradaki bir numaralı Fibonacci iki seviyesindeki gibi iki numaralı Fibonacci'nin altında bir süre uyuduğunu, dinlenmek istediğini görebiliriz.
Ça.
Bu sürecin sağlıklı parçası olarak okuruz.
Bence burada hani Selçuk ya Aselsan bozuluyor mu, seni rahatsız edecek bir teknik durum oluştu mu diye bana telefon açsan Mine yüz doksan bir otuzun altına dikkat edelim derim. E Selçuk yüz doksan bir otuz çalışıyor dersen o zaman kontrollü devam derim. Tamam mı? Özet bu. Dolayısıyla yüz doksan bir otuz iki yüz nokta seksenlerin üstünde kaldıkça iki yüz yirmi üç altmış bu ikinci durak. iki yüz elli bir onda gitmesi için kendine fokusladığı bir üst hedef olmaya devam edecek sevgili Mine. Burada dikkat etmemiz gereken tek bir şey var. iki yüz elli bir onlara doğru e, yeni bir akım başlaması için iki yüz yirmi üç altmıştaki bu seviyeye dikkat edeceğiz. Bak, görüyor musun?
Birincisi.
Biraz burada oyalanıyor ya.
Hı hı.
Şimdi burayı geçmeden burada oyalanma ihtimaline karşı bu iki yüz yirmi üç altmış seviyesi bir ara direnç olarak önemli olacak. iki yüz yirmi üç altmışın geçmesi durumunda zaten burada ne var? yüzde on beşe yakın bir marj var. O yüzde on beşi dolduracak. Şimdi şöyle soru soran olabilir. Yani koskoca e, Aselsan'da bula bula iki yüz elli bir lira mı hedef buldun? Şimdi ben onu grafiği hazırlarken maalesef sıkmamışım. Bak şuradan da bir Fibonacci geliyor ama yukarıda kalmış.
Hı hı.
Orası da iki yüz seksen beş lira.